İznik kent gezimizin ikinci bölümünde bin dokuz yüz yıllık bir Roma tiyatrosunu tepeden drone ile görüntüleyeceğiz. Tam sekiz yıldır restorasyon nedeniyle kapalı olan Osmanlı'nın ilk dönem yapılarından Nilüfer Hatun İmareti'nin son halini görüp İznik'in simgesi Yeşil Camii'yi gezeceğiz. Çini atölyelerine konuk olup İznik Çinisi'nin özelliklerini detaylarıyla öğreneceğiz. Turumuz başlıyor. Bu göl İznik Gölü'dür. Durgundur, karanlıktır, derindir. Bir kuyu suyu gibi içindedir dağların. Bizim burada göller dumanlıdırlar. Balıkların eti yavan olur, sazlıklardan sıtma gelir ve göl insanı sakalına ak düşmeden ölür. Bu göl İznik Gölü'dür, yanında İznik kasabası. Nazım Hikmet Şeyh Bedrettin Destanı'nın bir bölümünde Osmanlı'nın gelmiş geçmiş en büyük sosyalisti Şeyh Bedrettin'in bir dönem sürgün edildiği bu yerleri böyle betimlemiş. Bitinya Krallığı'na başkentlik yaptığı dönemde adına altın sikke basılan ve altın şehir olarak anılan Nikaia, daha sonra Roma İmparatorluğu'nun en önemli şehirlerinden biri olur. Şiddeti dokuzu bulan depremlerle sıkça sarsılıp yıkılan kent, Roma İmparatorluğu döneminde adeta yeniden kurulur. Yaklaşık beş yüz yıl süren Roma hakimiyeti İznik'i bir dünya kenti yapar ve günümüze kadar ulaşan muhteşem bir miras bırakır. İznik Gölü kıyısı ile Yenişehir Kapı arasında düz bir zemine inşa edilip tonozlarla yükseltilen, mimari olarak Türkiye'de başka örneği olmayan bu Roma tiyatrosu, İmparator Traianus'un emriyle yüz on bir yüz on iki yılları arasında inşa edilmeye başlanmış. Normalde tiyatrolar bir eğime yaslanırken buranın düz bir zeminde inşa edilmiş olması ilginç. iki yüz yıl gladyatör dövüşleri ve diğer oyunlar için kullanılan on bin kişi kapasiteli yapı daha sonra farklı amaçlarla kullanılmış. Milattan sonra üç yüz doksan beşte Roma İmparatorluğu Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrılınca İznik artık Doğu Roma İmparatorluğu'nun yani Bizans'ın bir parçası olur. Üçüncü Leon döneminde milattan sonra yedi yüzlü yıllarda tiyatrodan birçok parça sökülerek bir önceki İznik bir bölümümüzde gezdiğimiz kent surları ve kapılarında kullanılmış. Kent surları ve kapılarını görmek isteyenler için bir önceki bölümün linkini hemen üst köşeye bırakıyorum.
Latinlerin İstanbul işgali zamanında savaşlarda ölen askerler bu tiyatronun dehlizlerine toplu şekilde gömülmüşler. Osmanlı döneminde ise bir süre seramik fırını olarak kullanılmış. Seramik fırınları işlevini yitirince de bloklar çevredeki yapılarda kullanılmak üzere taşınmış. Yaklaşık on iki yıldır devam eden kazılar umarım en kısa zamanda tamamlanır ve birçok medeniyetten izler taşıyan bu tarihi tiyatroyu yakından görme fırsatımız da olur. bin yetmiş beş yılında Süleyman Şah'ın fethiyle Anadolu Selçuklu Devleti'ne başkentlik yapan İznik, birinci Haçlı Seferi sırasında yeniden Bizans'ın eline geçer. bin üç yüz otuz birde gerçekleştirilen kuşatma sonrası Orhan Bey tarafından Osmanlıların eline geçen kent, sanat, ticaret, eğitim ve kültür merkezi olur. Yaklaşık sekiz yıldır restorasyonu devam eden Osmanlı döneminde yapılan ilk imarethane olan Nilüfer Hatun İmareti'nin restorasyonu yakın zaman önce sona erdi. Ve biz şimdi İznik İslam Eserleri Müzesi olarak kullanılan yapıyı ve bahçesini gezeceğiz. Asıl adı Holifera olan Nilüfer Hatun, Rum asıllı ve Osmanlı'daki yabancı eşlerin ilki. Aynı zamanda ilk yabancı kökenli sultandı. Osmanlı'nın kurucusu Osman Bey'in oğlu Orhan Gazi ile evlendikten sonra İznik'e yerleşti. Oğulları Padişah birinci Murat, annesinin ölümü üzerine bin üç yüz seksen sekizde yaptırmış bu imareti. on dördüncü yüzyıl Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerinden olan yapı, Osmanlı'da ters T planlı olarak yapılan ilk imaret. Geçmişte arkeolojik kazılarla çıkarılan tarih öncesi buluntular, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı eserleri müzede sergilenirken, restorasyondan sonra İslam Eserleri Müzesi adıyla sadece İslam eserlerinin sergilendiği bir müze olarak ziyarete açılmış. O nedenle açıkçası beklediğim kadar fazla değil müzede sergilenen eserler. İznik'in tarihini düşündüğümüzde daha fazla eser göreceğinizi umuyorsunuz doğal olarak. Fakat müzenin bahçesindeki Roma lahitleri görülmeye değer. Bu mezar tiplerinin Yunanca'daki orijinal ismi et yiyen anlamına gelen sarkopagos. Günümüzde de Batı dillerinin hemen hemen tümünde lahit için bu kelime kullanılıyor. Genellikle dikdörtgen formda mermer, bazalt ya da kum taşı blokların içinin oyulmasıyla oluşturulan lahitler çoğunlukla çatı ya da yatak biçimli kapaklarla örtülürdü. Lahitlerin içine bazen tek kişi, bazen aynı aileden farklı kişiler bir arada defnedilirdi. Ayrıca farklı dönemlerde aynı lahit birkaç defa kullanılabilirdi.
Selçuklu ve Osmanlı dönemi mezar taşlarının da sergilendiği müze bahçesinde gezerken insanların hayatın içinde bazen ne kadar anlamsız amaçlarla birbirini hırpaladığını düşündüm. Burada sadece mezar taşları var. Yani gerçek mezar değil. Bu mezar taşlarının sahibi insanlar da bir dönem bizim gibi gezdiler, dolaştılar, yiyip içtiler, yaşamlarında birçok şeye sahip oldular. Fakat onca zaman geçtikten sonra görüyoruz ki gerçekte kendi mezar taşlarına bile sahip olamamışlar. Tarihi eser kaçakçılarından korunmak için bir müze bahçesinde sergileniyorlar. Osmanlı mezar taşlarının yazısını okuyamasanız da başlarındaki serpuşun şeklinden kişilerin cinsiyetleri, meslekleri ve sosyal statüleri hakkında fikriniz olabiliyor. Mesela kadın mezar taşları çiçekler, bahar dalları ile süsleniyor ve serpuş denilen başlığı olmuyor. Genç yaşta ölen kızların mezar taşları ise duvak şeklinde yapılıyor ve ayak kısmına kırılmış bir gül goncası işleniyor. Kavuk şeklindeki başlıklar kavuğun şekline göre ölen kişinin mesleği hakkında bilgi veriyor. Fesli başlıklar kişinin mesleği hakkında tam bilgi vermiyor fakat fesin moda olduğu döneme göre hangi dönemde yaşadıkları hakkında bilgi veriyor. Mesela şu an işlenmiş bir kandil görüyoruz. Zamanımızda nasıl ki nurlar içinde yatsın, ışıklar içinde uyusun diyoruz. Aslında bu figür bu tür temennilerin taşa işlenmiş hali. Nilüfer Hatun İmareti'nin hemen çaprazında İznik fotoğraflarında sıkça gördüğümüz kentin simgesi de olan Yeşil Cami'ye doğru yöneliyoruz. Osmanlı'nın üçüncü padişahı birinci Murat'ın sadrazamı Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa tarafından yaptırılan cami, Paşa'nın bin üç yüz seksen yedide ölmesi üzerine oğlu Çandarlı Ali Paşa tarafından bitirilmiş. Osmanlı mimarisinde merkezi kubbeli yapıların anıtsal nitelik taşıyan ilk örneği olan cami, adını minaresindeki yeşil, mor ve turkuaz renkli çinilerden almış. Selçuklu mimarisi izleri taşıyan ve geometrik geçmeler şeklinde zikzaklı motiflerle süslenen minare görülmeye değer. Cephede ortadaki açıklığın içine sütun başlıkları kesilip iri mukarnaslı söve ve lento adı verilen kenar bordürleri yerleştirilmiş. Taç kapı görünümlü girişte lento adı verilen üst kısımdaki bordürün üzerinde caminin kitabesi bulunuyor. Bu şekliyle kapı süslemeleri muhteşem gerçekten. Caminin hemen hemen her yerinde mermer kabartmaların yer aldığı taş süslemeler dikkat çekiyor. Yoğun biçimde işlenmiş olan mihrap, erken Osmanlı dönemi taş işçiliğinin önemli örneklerinden biri.
Son cemaat yeri olan dikdörtgen bir ana mekandan oluşan caminin kubbesi on bir metre çapa sahip. Nilüfer Hatun İmareti ile Yeşil Cami'nin karşısında bulunan Şeyh Kutbuttin Camii, Çandarlı İbrahim Paşa tarafından on beşinci yüzyılda yaptırılmış. Osmanoğullarından sonra devletin en nüfuzlu ailesi olan Çandarlılar, merkezi otoritenin tesisi ve devletin kurumsallaşmasında önemli görevler üstlenmişti. Özellikle Orhan Gazi devrinden itibaren kazaskerlik, vezir-i azamlık gibi çok önemli devlet görevlerinde bulunan bu aile, ilk olarak Şeyh Edebali'nin de akrabası olan Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa ile yönetim kademelerinde yer almıştı. Yeniçeri Ocağı'nın ve devşirme sisteminin kurucusu olan paşanın vefatından sonra oğlu Çandarlı Ali Paşa, birinci Murat'tan sonra Padişah birinci Mehmet döneminde yine aynı aileden Vezir Azam Çandarlı İbrahim Paşa ve Padişah birinci Mehmet'in oğlu ikinci Murat döneminde meşhur Vezir Azam Çandarlı Halil Paşa göreve getirilmişti. İznik sokaklarında gezerken bütün binaların kapı numaralarının da İznik Çini motifleriyle süslü olması dikkat çekici bir detay. Bu görüntü aynı zamanda bir Çini kenti olan İznik'in kentsel görünümüne ayrı bir hoşluk katmış. Şehir merkezinde bulunan birinci Murat Hamamı, İznik'te bulunan en önemli üç hamamdan biri. bin dört yüz elli bin beş yüz yıllarına tarihlenen hamam günümüzde Çini Müzesi olarak kullanılıyor. Yapının bahçesinde rengarenk Çini atölyeleri bulunuyor. Bu atölyeleri gezip İznik hatırası Çinilerden alabilir, günümüzde Çinicilikle uğraşan ve bu sanatı gelecek kuşaklara aktaracak olan sanatçılarla ve atölye sahipleriyle sohbet edebilirsiniz. Ya da eğer çok gezip yorulduysanız bahçede ufak bir mola verip çay kahve içebilirsiniz. Farsça kökenli Osmanlıca bir sözcük olan Çini, Çin'de yapılmış, Çin imalatı anlamına geliyor. Günümüzde ise Osmanlı yükseliş dönemi sırlı seramikleri yerine kullanılıyor. Çini, kuvars, kil, firit adı verilen cam tozu, dolomit gibi ham maddelerle belirli oranlarda karıştırılarak oluşturulan ve üzerine sır altı ve sır üstü motif uygulanan tek yüzü veya çift yüzü sırlı, sekiz yüz elli dokuz yüz elli derece arasında pişirilerek elde edilen bir seramik türü. yüzde seksen kuvars yani yarı değerli taş mineral içerdiği için seramik literatürüne üretilmesi imkansız seramik olarak giren İznik çinisi, tarihte Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı sanatının özelliklerini yansıtması açısından önem taşıyor. Osmanlı döneminde birçok mimari eserde kullanılan İznik çinisi zamanla adını duyurarak Cenovalı tüccarlar aracılığıyla bütün Avrupa ülkelerine ihraç edilmişti.
Osmanlılar'da sistem olarak sarayda en ünlüleri Kara Memi, Baba Nakkaş olan sanatkar topluluğu tarafından üretilen desenler padişah fermanı ile İznik Kadısı'na gönderilir. İznik Kadısı da atölyeleri idare eden kaşicibaşı yani büyük üstada havale ederek desenlerin atölyelerde kullanılması sağlanırdı. Burada kaçırılarak ya da satılarak bir şekilde yurt dışındaki müzelerde sergilenen İznik çini örneklerinin fotoğrafları sergileniyor. İznik'in tarihi yapılarını görebileceğiniz bir maket. Alt tarafta halkın kullandığı eşyaların sergilendiği etnografik eserler bölümündeyiz. Eski bir hamamdan müze haline getirildiği için labirent şeklinde küçük küçük odalardan geçerek yapıyı gezebiliyorsunuz. Bu yönüyle de çok ilginç bir müze. Burada atölyesinde çalışan bir çini ustası canlandırması görüyoruz. Hamura şekil veriyor. Hemen yan tarafında da bir çini fırını. Halen kazı çalışmalarının devam ettiği İznik Çini Fırınları kazı alanındayız. Renklerini ve desenlerini İznik doğasından alan İznik çinilerinin yapımında kuvars, frit adı verilen cam tozu ve kil kullanılıyor. Bu malzemeler fırınlanıp öğütüldükten sonra hamur haline getiriliyor. Kalıplarda şekil verdikten sonra bir hafta kurumaya bırakılıyor. Daha sonra astarlama yapılarak tekrar kurutuluyor ve dokuz yüz otuz derecede fırınlanıyor. Bir gün bu ısıda kalan plakalar fırın kapatıldıktan sonra kapağı açılmadan soğumaya bırakılıyor. Desenleme kısmında parşömen kağıdının üzerine çizilen motifin üstü iğne ile delinip kömür tozu dökülerek desenin plakanın üstüne çıkması sağlanıyor. Boyama işleminden sonra plakalar sırlanarak bin derecelik fırında pişiriliyor. İznik çinilerinde en çok Çin temani, hatayi, Haliç işi, narlı desen, minyatürler, İznik kuşu, gül ve karanfil motifleri kullanılıyor.